Ben sizin kadar iyi anlatamam bu konuyu aslında ama ben şöyle, şimdi az önce bir şey dediniz ya, korku ve sevgi dürtüleriyle insan en çok korku ve sevgi dürtüleri baskındır.
Estağfurullah. Evet.
Evet, çok güzel bu. Gerçekten, gerçekte bu. Bizim iş hayatımızda, özel hayatımızda çeşitli kaygılarımız, endişelerimiz olabilir. Bunlar zihinsel ürünlerdir. Bunlar rasyonel sebepleri de olabilir bu arada. Çoğunda da rasyonel değildir ama. Çoğunda da hayal ürünüdür. Yani zihnin sabote etme eğilimi sürekli devam ettiği için eğer zihni antrene etmezseniz zihin çok tehlikeli bir yarış atıdır. Yani sizi çekip istediği yere götürebilir. Zihni kontrol etmemiz lazım. Ama kontrol mekanizması tamamen subconscious, bilinçaltı tarafından ancak yönetilebilir. Yani rasyonel zihninize, zihninizi kontrol etme çok sürdürülebilir değildir. Çünkü zihin delidir ve düşünmek üzere sürekli, düşünce üretmek üzere programlanmış bir software. Şimdi bizim mindfulness ve meditasyon uygulamalarında yaptığımız şey, zihinden her gün düzenli olarak çöp düşünceleri arındırmak, zihni berraklaştırmak, net bir görüşe sahip olmasını sağlamak ve bu arada yaptığımız günlük rutinlerle birlikte meditasyon, nefes teknikleri, diğer mindfulness egzersizleri, habit mind dediğimiz düşünmeden, prefrontal korteksin düşünmeden günlük olarak yaptığı davranışları, alışkanlıkları bilinç altında reprogram, tekrar yazarak daha sağlıklı ve mutlu olmayı teşvik eden bir yaşam tarzına geçmek. Aslında hepsi bu ama düzenli meditasyonun ilk şeyi, faydası bilimsel olarak tabii ki de stres yönetimi. Çünkü stresimizi yönetemiyorsak hayatımızı yönetemiyoruz. Stresimizi yönetemiyorsak yaratıcılık ve verimlilik gibi bir beklentinin olması mümkün değil. Çünkü stres hormonları optimal seviyenin üzerinde biyokimyamızda seyrederken herhangi bir yaratıcı çözümlerin kaynağına ulaşmak mümkün değil. Ne oluyor o zaman? Stres hormonu yüksekken zihin sürekli korku, endişe, anksiyete durumunda ve panik ve survival modda. Yaşamda kalma savaşındayken ne yaratıcılığından bahsedebilirsiniz? Yani çünkü orada zihin karma karışık.